Bihaan! Yakala beni!
1, 2, 3, 4. 4 tane Thapki. Thapki.
Ha? Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi, bu adam beni çok rahatsız ediyor. Beni rahatsız.
Sabah oldu.
Bayım.
<laughs> Adam gitti.
Ah. Ha?
Sen de git.
Beyefendi dinler.
Hadi gidelim, gidelim.
Ah. Çekil. Bana ne hakla dokunursun sen ha?
Sana dokunmadan seni nasıl tutabilirim? Seni tutmasaydım yine düşecektin. <laughs>
Öyleyse sen de benim desteğimi kabul ediyorsun.
Aha, evet. <laughs>
<laughs> Bihaan, bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sen neden bu kadar kötüsün?
Ha. Bir dakika. Kalk.
Ne?
Bunu Dolunay'a sorup hemen geri geleceğim. Tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Güle güle.
Cevabımı buldum. Thapki?
Bip bip.
Oo, taksi. Hırırırır. Ne?
Kenara çekil.
Ne yapıyorsun? Bu bizim değil. Bizim taksimiz orada.
Tamam.
Orada.
Aa, sen ne yapıyorsun ama ben ona binecektim.
Hadi gel, gel.
Bekle. Biliyor musun? Yüzünü ne zaman görsem ağlayasım geliyor benim. Ama bugün seni gördüğümde gülesim geldi. <laughs> Çok gülesim geldi.
Hey. Var ya o kokteyli içmek dokundu bence sana. Dokundu.
<laughs> Evet, kokteyl.
Ha? Gel. Gel hadi gidelim. Gidelim gel.
<laughs> Ama nereye?
Eve. Şimdi ne oldu?
Bana değil. Sana oldu. Sarhoşsun.
Ha, tamam.
Sen motora anahtarları bile takamıyorsun. Nasıl kullanacaksın ki?
Ben asla sarhoş olmam.
Bana ver. Bana bak Bihaan Pandey.
Hı?
Sarhoşken araç kullanmak suçtur. Ha? Motorlu araçlarla ilgili yasalara göre para ve hapis cezası alırsın.
Hey seni gidi ayaklı kanun kitabı. Ders verme. Çözüm bul.
Çözüm? Bak motoru ne güzel kullanıyorum.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Bu güzelliği ilk defa görüyorum. Bilmiş kekeme motor kullanıyor.
Bak kıskanma işte. Motoru çok güzel kullandığım için kıskanıyorsun.
Ha, motoru benim sayemde güzel kullanıyorsun.
Şimdi ne oldu? Motoru çok güzel kullanıyordun. Nasıl oldu da düştün?
Belki de hız tümseyi vardır. Aşağı baksana. Bak aşağı bir.
Ha? <laughs>
Yengemden bana bu yeni telefon kartını almasını istemiştim. Şimdi bunu telefona takıp Bihaan'a telefon edeyim. Böylece Katrina konusundaki asıl durumunu öğrenirim.
Ben bu sepetteki bütün mangoları alacağım. Söyle ne kadar?
Gönlünden ne koparsa ver işte.
Alo? Alo?
Az kalsın ne yapıyordum ben? Önce telefonun ayarlarını değiştireyim. Yoksa Bihaan benim sesimi kolayca tanır. Evet. Ayarlar, ses değiştirici.
Alo?
Alo? Bay Bihaan? Benim adım Katrina.
Hadi şunun içine koy.
Bir daha arayayım.
Alo?
Alo? Telefonu neden yüzüme kapattın? Ben Katrina. Sanırım benimle konuşmak istemiyorsun. Tamam, sorun değil, öyle olsun.
Bir dakika. Siz gerçekten Katrina mısınız yani?
Evet. Benim. Oyuncu Katrina'yım ben.
Eğer siz gerçekten Katrina'ysanız neden kekeleyerek konuşuyorsunuz?
Şu anda bir çekimdeyim Bay Bihaan. Burada telefon çok iyi çekmiyor. Neyse. Kekeleyerek konuşabilirim. Ama en azından seninle konuşuyorum, değil mi?
Siz ne diyorsunuz siz? Ben hala inanamıyorum. Siz yani böylesine büyük bir yıldız beni arıyor. Çok şaşırdım.
Bay Bihaan, büyük bir yıldız mı? Senin gibi hayranlar beni büyük bir yıldız yaptı. Sen beni çok seviyorsun. Benim büyük hayranımsın. Ben senin ilk aşkınım, değil mi?
Evet ama siz nereden biliyorsunuz?
Hayranlarımdan gelen e-postaları okuyordum. Sen de bana birkaç e-posta göndermişsin.
<laughs> Şimdi size ne diyebilirim ki? O kadar iyi bir oyuncusunuz ki ben kendime engel olamıyorum. Sizin o tarzınız, tavırlarınız, yani harikasınız. Ben sizin filmlerinizi tekrar tekrar izliyorum.
Öyle mi? Ciddi misin? O zaman seninle görüşmemiz gerekiyor. Söylesene, ne zaman görüşebiliriz?
Bayan Katrina, inanamıyorum. Siz görüşmek mi istiyorsunuz? Ben yoksa rüya mı görüyorum?
Hayır hayır Bay Bihaan, rüya değil. Bu tamamen gerçek. Benimle ilgili yeterince rüya gördün. Şimdi beni gerçekten görmelisin. Söylesene, beni görmeye gelir misin?
Ben sizi görmeye koşa koşa gelirim. Siz benim için öneminizi bilmiyorsunuz. Tamam, söyleyin. Nereye, ne zaman geleyim söyleyin.
Peki. O zaman tam bir saat sonra seninle Noida Şehir Parkı'nda buluşalım.
Tamamdır, mutlaka geleceğim. Ama Bayan Katrina, siz beni nasıl tanıyacaksınız? Yani siz beni hiç görmediniz ki. Alo, Bayan Katrina. Şöyle yapalım. Ben en sevdiğiniz renk olan sarı. Sarı bir tişört giyeceğim. Siz de sarı giyseniz çok iyi olur. Sarı size çok yakışıyor.
Tamam o zaman. Hoşça kal, görüşürüz. Hı?
Evet. Görüşmek üzere. Geliyorum. Evet. <laughs>
Katrina.
Bihaan, bir yere mi gidiyorsun?
Evet, biriyle buluşacağım.
Kiminle?
Eski bir arkadaşımla. Onunla.
Hangisiyle?
Katu'yla buluşacağım. Ragu vardı ya, çocukluk arkadaşım. Onun abisi. Çok iyi bir arkadaşımdır. Tamam, ben artık çıkayım. Yoksa geç kalacağım. Yani demek istediğim, insanları bekletmek hiç hoş bir şey değildir.
Katu. Katu'yla buluşacaksın. Hem de bu kadar hazırlanarak. Sarı bir tişört giyerek, peki öyle olsun. Seni orada bir göreyim Bihaan.
Bani'yi buraya gönder Thapki. Hayır. Thapki, sabrımı test etmeye çalışma. Sabrım taşıyor. Bıktım artık. Senden de kızından da bıktım. Gönder onu.
Bani'yi bırakın! Bırakın!
Bunların hepsinin sebebi sensin. Şimdi bu sebebi ortadan kaldıracağım.
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan! Elini ver bana! Bihaan! Baba!
Hey çocuk! Dur burada.
Ben bir şey getireyim. Thapki, dikkatli ol kızım.
Bihaan, hiçbir şey olmayacak.
Ben de Tanrı'dan bunu istemiştim Thapki. Seni kurtarmaya çalışırken senin ellerinde öleceğim. Evet Thapki, bu şekilde ölmek yaşamaktan bile güzeldir.
Sen nasıl konuşuyorsun Bihaan? Hiçbir şey olmayacak sana. Sen elimi bırakma yeter. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
İşte buraya kadar. Sana olan aşkım bu. Çuf tren. Thapki, herkese iyi bak. Seni çok seviyorum Thapki.
Bihaan! Hayır! Bihaan!
Thapki, Thapki. Hayır! Bayan May! Öldürdün. Oğlumu öldürdün sen. Oğlumu öldürdün. Şimdi mutlu musun? Şimdi muradına erdin mi? Ha? Anne misin sen yoksa cadı mı? Onu öldüreceğim diyordun, öldüreceğim diyordun sürekli. Şimdi ben seni öldüreyim mi?
Kendinize hakim olun. Hadi al şunu, al şunu. Hadi yürü, yürü, hadi yürüyün.
Thapki.